Oturun ola oturun. Otur da okuma öğren.
Ümit 20 yaşta düştü toprağa. Her mahluk ölse de şehit ölmezmiş. Adları yazılsın altın yaprağa. Silenler silse de şehit ölmezmiş. Ümit'i gönderdik fidanlar gibi. Ardından ağladık figanlar gibi. Peygamber yanında sultanlar gibi. 40 kurşun yese de şehit ölmezmiş. Vatan hududuna ördük bir duvar. Duvarda ruhumuz, kanlarımız var. Gül yüzü süzülür, yarası kanar. Mezara inse de şehit ölmezmiş. Babaya iftihar, anaya izzet. Askere şereftir, kahpeye zillet. Kur'an'ında Allah verdi bir senet. Yıldızlar sönse de şehit ölmezmiş. Muharrem'de yadigarı kaldıydı. Manisa'dan büyük asker geldiydi. Ümit bu dağların ana kurduydu. Çakallar ürse de şehit ölmezmiş.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı?
Bu nasıl mayadır ula?
Gözlerim aga
Bu nasıl mayadır ya Rabbi?
ateş düştü. İçimde yar
Ula Kırşehirli. Seni ben Kırşehir'in ortasına diker. Ha böyle selam dururum sana. Yeminle.
su serptim ateş sönsün.
Kavruk aslanım benim.
Serptiğim suda yandı. Aman aman
Çakallar ürse de şehitler ölmezmiş hep.
aman.
Aferin ula. Aferin ula.
Aman aman elimden. Gel otur o güzel boyunu ben böyle.